Selamlar herkese. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 2 Ağustos 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Amazon, alışveriş merkezlerinin dijital olarak gezilebilmesine olanak sağlayacak. Apple, App Store'a yeni reklam alanları getiriyor. Spotify, Türkiye'de premium abonelik ücretlerine zam yaptı. Google, Stadia hizmetinin kapanmayacağını söyledi. Şimdi haberlerimizin yalanını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Amazon, alışveriş merkezlerinin dijital olarak gezilebilmesini olmak sağlayacak. Şirket, yeni mağaza güncellemesiyle satın alınan ürünleri aynı gün teslim edecek. Yeni pilot program, Chicago, Washington, Seattle ve Las Vegas dahil olmak üzere ABD genelinde 15 şehirde kullanımı sunuluyor. Amazon, aynı gün teslimat talep eden kullanıcılardan 2.99 dolar talep edecek. Ancak yapılan alışveriş 25 doların üzerinde ise ürünler ücretsiz olarak teslim edilecek. Apple, App Store yeni reklam alanlarının geleceğini duyurdu. Şimdiye kadar reklamları arama temelinde sunan Apple Yeni dönemde uygulama sayfasının en altında başka uygulamanın reklamlarını yerleştirmeye başlayacak. Firma aynı zamanda bugün sekmesinde de reklam yerleştirmeyi planlıyor. Bugün sekmesinde yer alan reklamlar sekmede görünen içerikler gibi geniş kartlara sahip olacak. Ancak uygulamanın isminin altında reklam yazan küçük mavi bir kutucuk yer alacak. Reklam verenler söz konusu reklamlar kapsamında belirli uygulamaları hedefleyemeyecek. Reklamlar kendileriyle alakalı uygulamaların altında gösterilecek. Spotify premium abonelik ücretlerine zam yaptığını açıkladı. Şirket premium üyelerini gönderdiği bir bildirim ile 17.99 TL olan bireysel abonelik ücretinin 20.99 TL'ye çıkarıldığını duyurdu. En düşük ücrete sahip olan öğrenci paketinin ise fiyatı 8.99 TL'den 10.49 TL'ye yükseltildi. Yeni ücret tarifesi Ekim 2022'den itibaren geçerli olacak. Google'ın bulut tabanlı oyun platformu Stadia'nın hakkında son dönemlerde kapatılacağına dair iddialar söyleniyordu. Twitter'dan gelen bir soru üzerine Google, Stadia hizmetinin kapatılmayacağını, gelecek dönemde platformda yeni oyunların da sunulacağını belirtti. GeForce Now ve Xbox Cloud Gaming gibi rakiplere sahip olan Stadia halen Türkiye'de hizmet vermemekte. diyorum ve 5 dakikada teknoloji gündeminin bugünkü bölümünün sonuna geliyoruz. Yarın görüşünce dek kendine çok iyi bak. Çöz. Ciao. werde ba